Hamit Bey'in İstanbul hükümetince görevden çıkarılması. Efendiler, Hamit Bey 14 Temmuz 1919 günü Samsun'dan bana şu kısa teli çekmişti. Görevden çıkarıldığımı sağlam yerden öğrendim. Şu bir iki gün içinde buyruğun gelmesini bekliyorum. Sonra İstanbul'a gideceğimi saygı ile bildiririm. Refet Bey'in komutayı bırakmış olmasından üzüntülüyken o gün önemli bir kesimde özveri ile çalışacağını umduğumuz başka bir arkadaşın da sanki olağan koşullar içinde bulunuyormuşuz gibi anlaşılmaz bir düşünüş göstermekte olduğunu öğrendim. Hamit Bey'e 15 Temmuz 1919 günü şöyle bir tel yazıldı. Kardeşim Hamit Bey, sizin yerinize İbrahim Ethem Bey'in atandığını öğrendik. Refet'e yazdım. Buluşarak birlikte içeri doğru gelmenizi rica ettim. Bilmem hangi güven düşüncesi size İstanbul'a gitmek isteğini veriyor. Bundan başka biz değerli arkadaşlarımızı İstanbul'dan Anadolu'ya çekip çıkarmaya ve böylece gerçek yurtseverleri dileklerinden yoksun etmemeye çalışırken siz bu davranışınızla en azından kapalı bir çevreye giriyorsunuz. Biz hiç uygun görmedik. Refet'le buluşunuz. Ya Sivas yakınlarında birlikte kalırsınız ya da rahatça bizim yanımıza gelirsiniz. Kesin cevap bekleriz. Belge 34. 5 gün sonra 20 Temmuz 1919 Canik mutasarrıfı Hamit Bey'in Samsun'dan gelen teli şu idi. Bizans'ın artan alçaklıkları karşısında umutsuzluğa düşen ulus doğudan bir umut ışığı bekliyor. Buraları ve buradakileri öyle düşsel bir biçim ve yaratılışta görüyorlar ki acaba bir şey var mı diye ben de kuşkuya düşüyorum. İlgisizliğimden utanıyorum. Gerçekte uyumuyoruz. Bir şey yapmak istiyoruz. Ama bu şeyin biçim ve kurallarıyla uğraştığımız, uzun yollar seçtiğimiz kanısındayım. Zaman ve durum beklemeye elverişli değildir. Yurdun durumu dakikadan dakikaya kötüleşiyor. Bunun için sözümüzü kısa kesip işleri çabuklaştırmak gerekiyor. Bu konuda benim aklıma gelen şudur. Her yerden ve hep birden Padişah Hazretlerine tel çekelim. 10 aydan beri gözü önünde ve çok zaman kendi istek ve hevesince olup biten alçaklıklarla nereye sürüklenmekte olduğunu gören ulusun ne olursa olsun kendi kaderine yön vermeye karar verdiğini hatırlatalım ve 48 saat içinde ulusun güvenebileceği bir hükümet kurulmazsa ve Kurucular Meclisi'nin toplantıya çağrılması karar altına alınmazsa ne kendisini ne de hükümetini tanımadığımızı bildirelim. Bunda hiçbir zorluk yok. Geleneksel boyun kırmaktan üzüntü duymayan ulus, biz yürüyelim arkamızdan gelsin efendim. 5 gün önce görevden çıkarılırsa İstanbul'a gideceğini bildiren Canik mutasarrıfının bu telini biraz kızgınca yazılmış olmakla birlikte karar ve çalışma öğütleyen bir nitelikte bulduğunuzu umarım.
Mutasarrıf Bey ulusun bir umut ışığı beklediği yerde acaba bir şey var mı diye kuşkuya düşüyor. Bizi ne yapmak istediğini bilmeyen, biçim ve kuramlarla uğraşan şaşkınlar sanıyor. Sözü kısa kesip işleri çabuklaştırmak için yapılacak şeyi de söylüyor. Eğer bundan sonra bütün görüşlerindeki yersizliği belirten çirkin bir düşünceyi ortaya koymasaydı iyi ederdi. Efendiler, tarih geleneksel boyun kırmaktan üzüntü duymayan ulus, biz yürüyelim arkamızdan gelsin, düşünce ve inancında bulunanların karşılaştıkları sonuçlar ve cezalarla doludur. Yöneticilerin, özellikle devlet adamlarının böyle yanlış ve çürük düşüncelere hiç kapılmamaları gerekir. Hamit Bey bu telinde bizim Refet Bey'le birlikte içerilere çekilmesi konusunda yazdıklarımıza hiç değinmiyor. Hamit Bey'in bu teline 21 Temmuz 1919 günü verdiğimiz bir karşılıkta şunu söyledik. Tanrı dilerse her şey olacaktır. Yalnız ulusun güveneceği bir hükümet kurmak için önce o hükümete destek olacak bir kuvveti yaratmak gerekir. O da Doğu İlleri Kongresi'nin ve ondan sonra da Sivas Genel Kongresi'nin toplanmasıyla olacaktır.
Atatürkçü olmak için Atatürk'ün bu vatan için ne yaptığını bilmek gerekir. Bunun içinse öncelikle Nutuk'ta ne yazdığını bilmek gerekir. Atatürk, Nutuk adlı eserini kendi el yazısıyla yazmış ve 15 Ekim 1927 Cumartesi günü Türkiye Büyük Millet Meclisi salonunda toplananlara Nutuk'u okumaya başlamıştır. Meclis salonunda 63 ilden gelen ikişer delege ve milletvekillerinin yanı sıra yabancı ülke temsilcileri de hazır bulunmuştur. Nutuk, çağdaş Türkiye Cumhuriyeti'nin nereden başlanıp hangi olumsuz koşullar altında, hangi engel ve aşamalardan geçilerek nasıl kurulduğunu belgelerle anlatan anıtsal bir kitaptır. Bu nedenle günümüzde ve gelecekte Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş tarihini öğrenmek isteyen herkesin ilk başvurması gereken eser Nutuk'tur. Nejdet Arkın'ın yapımcılığını üstlendiği, Nuri Subaşı'nın muhteşem seslendirmesiyle hazırlanan bu eseri daha fazla kitlelere yayılması için üzerimize düşen görevi yaparak sizlerle paylaşıyoruz. Emeği geçenlere yürekten teşekkür ederiz. Ünal Gül ve Ferhan Arman.